Herkese merhabalar olsun benim sevgili miyav dostlarım. Ben Akıl Patisi, finans dünyasının en patili akıl hocası. Bugün size iki bin yirmi beş yılında paranı nasıl en karlı şekilde değerlendirebileceğini göstereceğim. Bak dostum, sadece altın, dolar ya da borsa değil. Dünyada öyle fırsatlar var ki bu trendleri bilmezsen cüzdanın kabarmak yerine incelebilir. Girişimden hisse senedine, yeşil enerjiden yapay zekaya kadar nerelere yatırım yapabileceğini kocaman bir miyav eşliğinde sana tek tek anlatacağım. Hazırsan patimle başlıyorum. Bölüm bir. Yapay zeka ile büyüyen sektörler. Dostum, iki bin yirmi beşte hala lider. Yapay zeka. Artık sadece sohbet botları değil, tarım, sağlık, enerji, finans. Hemen her sektörde yapay zekanın devrim yarattığını göreceğiz. Örneğin tarımda drone destekli ürün takibi, sağlıkta görüntü analizi, hatta perakendede müşteri davranış analitiği bu işin yıldızı olacak. Yapay zeka odaklı şirketlerin hisseleri roket gibi uçmaya hazırlanıyor. Sen de bu alanda yatırım fırsatlarını mutlaka takip et dostum. Ben bile mama markamı seçerken yapay zekaya danışıyorum artık. Bölüm iki. Yeşil Enerji Patlaması. Biliyorsun dostum, dünya fosil yakıtlardan kaçıyor. iki bin yirmi beşte güneş, rüzgar, hidrojen gibi temiz enerji yatırımları hem çevreyi koruyacak hem de cebini dolduracak. Bu iş öyle bir büyüyor ki devlet destekleri bile artıyor. Enerji depolama, akıllı şebekeler, hatta karbon yakalama teknolojileri geleceğin altın değerinde fırsatları. Ben bile pilimi güneşle doldurmak isterdim. Hem doğa dostu hem hesaplı. Bölüm üç. Sağlık Teknolojileri ve Genetik. Dostum sağlık, dünyada asla vazgeçilmeyecek tek sektör. iki bin yirmi beşte bioteknoloji, gen düzenleme, kişiye özel ilaçlar ve giyilebilir sağlık cihazları çok konuşulacak. Pandemiden sonra insanların sağlık farkındalığı arttı. Bu yüzden bu alana akacak para şimdiden belli. Borsada sağlık teknolojisi şirketlerine bak. Hatta biyoteknoloji girişimlerini incele. Ben bile pati sağlığım için akıllı tasmaya geçtim. Anında nabzımı ölçüyor. Bölüm dört. Siber güvenlik. Bak dostum, para neredeyse dolandırıcı da orada. Dijitalleşme arttıkça siber saldırılar da katlanarak artıyor. Şirketler milyarlarca dolar zarar ediyor ve bunu önlemek için siber güvenlik firmalarına dev yatırımlar yapıyor. Sen de yatırımcıysan bu sektörü sakın pas geçme.
Siber güvenlik fonları, hisseleri, hatta eğitim şirketleri bile geleceğin kazananları arasında. Ben bile mama şifremi korumak için çift aşamalı doğrulama kullanıyorum artık. Bölüm beş. E-Ticaret ve Lojistik. Dostum, online alışveriş çılgınlığı bitmiyor. Aksine büyüyor. iki bin yirmi beşte yeni nesil lojistik sistemleri, hızlı teslimat teknolojileri, otonom teslimat araçları yatırımcıların radarına girecek. E-ticaret şirketleriyle birlikte onlara destek veren yazılım ve depo çözümleri de patlayacak potansiyele sahip. Ben bile kumumu online sipariş ediyorum artık. Anında kapıma geliyor. İşte teknoloji. Bölüm altı. Yenilikçi Eğitim Teknolojileri. Eğitim sistemleri de dönüşüyor dostum. Artık online eğitim, sanal sınıflar, yapay zeka destekli öğretim araçları bir sektör haline geldi. iki bin yirmi beşte bu alana yatırım yapmak çok akıllıca olabilir. Hem dünya çapında hem yerel düzeyde bu girişimlerin büyüme hızı muazzam. Ben bile kedice kurslar düşünüyorum. Belki bir gün miyav dili öğreten eğitim platformu kurarım. Bölüm yedi. Gıda ve Tarım Teknolojileri. Bir diğer önemli alan, gıda ve tarım teknolojileri. Küresel nüfus arttıkça beslenme sorunları da büyüyor. Dikey tarım, akıllı sulama sistemleri, sıfır atık üretim teknolojileri iki bin yirmi beşin yatırım radarında olacak. Gıda güvenliği ve sürdürülebilir tarım çözümleri hem çevreyi korur hem de para kazandırır. Ben bile balık aromalı mamamın sürdürülebilir balıktan yapılmasını tercih ediyorum. Bölüm sekiz. Deneyim Ekonomisi. Son olarak çok ilginç bir trendden bahsedeceğim. Deneyim ekonomisi. Yani insanlar artık sadece ürün değil, unutulmaz deneyimler satın almak istiyor. Konserler, seyahat, kişiselgelişim atölyeleri, V R eğlence merkezleri. Bunların değeri katlanacak. Bu yüzden etkinlik teknolojileri, deneyim odaklı uygulamalar gelecekte büyük potansiyel taşıyor. Ben bile bir gün sanal gerçeklikte dev fare avı oynamayı hayal ediyorum dostum. Bölüm dokuz. Kripto paralar ve blok zinciri teknolojisi. Dostum, kripto para dünyası iniş çıkışlarla dolu ama iki bin yirmi beşte hala yatırımcıların radarında. Blok zinciri teknolojisi sadece para değil, finans dışı alanlarda da devrim yaratıyor. Tedarik zinciri, sağlık kayıtları, sanat, N F T'ler ve daha fazlası. Ama dikkatli ol, dalgalanma çok. Ben bile mama parasını bir kısmını kriptoya yatırıyorum. Çünkü gelecek orada gizli olabilir.
Bölüm on. Yapay zeka destekli finansal teknolojiler, fintech. Finansal teknolojiler, yani fintech, artık bankacılık ve ödeme sistemlerini alt üst ediyor. Yapay zeka ile çalışan robo danışmanlar, anında kredi onayları, dijital cüzdanlar. iki bin yirmi beşte bu alandaki yenilikler yatırımcıya bol fırsat sunuyor. Ben bile mama bütçemi fintech uygulamasıyla yönetiyorum. Çok kolay, çok hızlı. Bölüm on bir. Uzay teknolojileri ve yeni sınırlar. Uzay sektörü artık sadece NASA değil, özel şirketlerin de alanı. iki bin yirmi beşte uydu internet, uzay turizmi, asteroid madenciliği gibi alanlar parlıyor. Bu alanda yatırım yapmak yüksek risk ama büyük potansiyel barındırıyor. Belki bir gün uzay gemimde mama ziyafeti yaparım. Kim bilir? Bölüm on iki. Akıllı şehirler ve iot, nesnelerin interneti. Şehirler dijitalleşiyor dostum. Akıllı şehir teknolojileri, iot cihazları sayesinde enerji tasarrufu, trafik yönetimi, güvenlik artıyor. iki bin yirmi beşte bu alandaki yatırımlar hızla artacak. Şehirler daha yaşanabilir olurken yatırımcılar da kazançlı çıkacak. Ben bile pati izleyicilerime akıllı mama kapları öneriyorum. Geleceğe uyum şart. Bölüm on üç. Eğitim teknolojilerinde yeni trendler. Eğitim sadece sınıfta değil artık dostum. Sanal gerçeklik, artırılmış gerçeklik, kişiselleştirilmiş öğrenme teknolojileri iki bin yirmi beşte parlayacak. Bu sektör hem yatırımcı hem de eğitimciler için büyük fırsat. Belki bir gün miyav dilini öğreten uygulama bile çıkar. Yatırım için kaçırılmayacak bir alan. Bölüm on dört. Sağlıklı yaşam ve wellness teknolojileri. Dostum, insanlar sağlıklı yaşamak için teknolojiyi kullanıyor. Fitness uygulamaları, uyku takip cihazları, meditasyon ve stres yönetimi çözümleri iki bin yirmi beşte yatırımcıların radarında olacak. Hem sağlık sektörüyle paralel hem de bağımsız büyüyen harika bir alan. Ben bile formumu korumak için akıllı tasmamı sürekli kontrol ediyorum. Miyav miyav. Bölüm on beş. Elektrikli araçlar ve ulaşım teknolojileri. Fosil yakıtların yerini alan elektrikli araçlar, otonom sürüş teknolojileri ve yeni ulaşım çözümleri iki bin yirmi beşte inanılmaz büyüme vaat ediyor. Şarj altyapısı, batarya teknolojileri, hızlı servis çözümleri yatırım için altın fırsatlar. Ben bile bir gün elektrikli patili scooterla gezeceğim, kesin. Bölüm on altı. Dijital eğlence ve oyun sektörü.
Pandemiyle patlayan dijital eğlence sektörü, video oyunları, e-spor, streaming platformları iki bin yirmi beşte de hızla büyümeye devam edecek. Yeni nesil oyunlar, V R, R teknolojileri, yeni içerik üreticileri yatırımcının gözdesi. Ben bile patili avatarımla sanal arenada dövüşüyorum. Miyav miyav. Dostum, iki bin yirmi beşte yatırım fırsatları işte böyle. Gördüğün gibi eski ezberleri bırakıp yeni sektörleri keşfetmek şart. Paranı koyduğun yer geleceğini belirler, unutma. Ben Akıl Patisi olarak sana yine en patili tavsiyeleri getirdim. Abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirim zilini patilemeyi unutma. Yeni fırsatlarda buluşmak üzere bol kazançlı, bol miyavlı günler dilerim.